Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bu videomda dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde e, Vaduz ile Konyaspor arasında oynanan e, Konferans Ligi üçüncü eleme turu e, ilk maçının kısa bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. E, ilk yarıda iki takımın da temposu yüksek değildi. Normal tempoda oynadılar. Devrenin ilk beş dakikasında Vaduz hareketliydi. Bu zaman zarfında hücum girişimini organize atağa dönüştürebilseydi gol bulma şansı olabilirdi. Devrenin kalan bölümünde Konyaspor topa daha fazla sahip oldu. Hem Vaduz hem de Konyaspor organize atak geliştirebildiler. Konyaspor bu konuda rakibine üstünlük sağladı. Vaduz'un geliştirdiği tek organize atakta Konyaspor kalecisi başarılıydı. Konyaspor organize ataklarının bir tanesinde top direkten döndü. Diğer organize ataklarında ise son vuruşların kötü olması sebebiyle rakibinin kalesinde tehlike yaratamadı. Dikkatimi çeken diğer bir diğer konu ise ilk devre için Vaduz'un defansta yapmış olduğu başarılı müdahalelerdi. Ee, şunu söyleyebilirim, Konyaspor'un organize atak geliştirme konusunda sıkıntı çekmesinin nedenlerinden en önemli sebep olarak bu başarılı defanstaki başarılı müdahaleleri görüyorum. Hücuma çıkış, çıkışlarda iki takım da sol ve sağ kanatlarını eşit şekilde kullandılar. Ee, iki takımın da hücum düşüncesi içindeydi ama Vaduz daha az hücum edebildi. Bunda Konyaspor'un oynamış olduğu oyunun etkisinin olduğunu ben düşünüyorum. İkinci yarı hakkında konuşmak istediğimde ise Konyaspor gerçekten iyi bir başlangıç yaptı ikinci yarıya. E, hatta devrenin başında geliştirdiği bir organize atakta Vaduz oyuncusu topu çizgiden çıkarttı. E, ve altmış beşinci dakikaya kadar bireysel denemeler sonucu Konyaspor gole çok de-, defa yaklaştı ama maalesef golü bulamadı. Hatta iki tane şutu çizgiden çıkardı bu süre zarfında ve toplamda ikinci devrede çizgiden çıkarmış olan şut sayısı Konyaspor'un üç oldu. <coughs> Konyaspor'un temposu ikinci yarının ortasına kadar iyiydi. yetmiş ikinci dakikada Konyaspor bir sıfır geriye düştükten temposu da biraz bir düşüş oldu. Ama maçın sonlarına doğru tekrardan bu tempoyu arttırdı. Vaduz'un temposu ise bu devrede yüksek değildi. İlk devreye kıyaslandığında bayağı bir fark vardı. bir sıfır öne geçtikten sonra defansta kalmayı tercih etti Vaduz. Ee, ikinci yarıda da topa daha fazla sahip olan takım Konyaspor'du. Hatta ilk yarıya e, ile kıyasladığımda ikinci yarıda ilk yarıya göre daha fazla topa sahip oldu. Organize olarak hücum girişimlerine baktığımda ise Konyaspor iki kere, Vaduz ise bir defa rakip kaleye gidebildi. Vaduz atmış olduğu golü bu şekilde buldu. Konyaspor'un golünün başlangıcı ise organize hücumdu. Organize hücum sonucu kaleciden dönen topun tamamlanması sonucu <coughs> beraberliği sağladı ee, Konyaspor. seksen beşinci dakikada attı golünü Konyaspor bu arada. E, çok e, ayrıca ilk yarıda olduğu gibi ikinci yarıda da iki takım hem sol kanadı hem sağ kanadı eşit şekilde kullandılar. Maçı bir bütün olarak değerlendirdiğimde ise e, Konyaspor'un galibiyeti hak eden taraf olduğunu düşünüyorum. Bence ikinci maçta istediği sonucu alıp dürüst tura çıkabilecektir. E, maçı ağırlığını koyan bir oyuncu ise bence yoktu. E, arkadaşlar maçın doksan dakikada benim gözüme çarpanlar bunlardı. E, olduğunca, olabildiğince objektif bir şekilde değerlendirdim maçı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.